Meclisten gelen, özellikle milletvekillerinden, genel başkanlardan gelen açıklamalar aslında biliyorsunuz gündemi çok meşgul ediyor. Bugünlerde kademeli emeklilik konusunda özellikle muhalefet milletvekillerinin yaptığı açıklamalar iktidara, bakanlığa bir nebze olsun ya kardeşim bakın milyonlarca kişi 17 yıl, 20 yıl haksızlığa uğramış. Bu insanların EYT'den sonra kademeli bir şekilde 2008'e kadar emeklilik hakkı kazanması lazım diye açıklamalar gerek sosyal medyada gerek mecliste gelmeye devam ediyor. Sayın Mehmet Akalın, İYİ Parti Edirne Milletvekili, sosyal medyada yaptığı paylaşımda aslında bu haksızlığa uğramış kişilerin bir nebze sözcüsü olmuş durumda. Sigorta girişi bir gün geç diye 17 yıl, 20 yıl mağdur edilen emekçiler emeklilikteki adaletsizliğin çözülmesini bekliyor. Bu adaletsizlik artık sürdürülemez diyor arkadaşlar. Geçmişte de mecliste yaptığı açıklamalarla hatırladığınız Sayın Mehmet Akalın aslında EYT'den sonra kademeli emeklilik bekleyen aileleriyle beraber, çevreleriyle beraber 4,5-5 milyon kişiyi ilgilendiren bir durumdan bahsediyor. Bu adaletsizlik aynı gün içinde işe başlamış ya da aynı vardiya içinde işe başlamış kişilerin bile ne yazık ki bu haksızlığa uğradığını, 17 yıl, 20 yıl gibi haksızlık yaşadığından bahsediyor. EMADDER'in çalışmalarını aslında biz burada sık sık paylaşıyoruz sizlerle, milletvekilleriyle görüşmeler. Sayın Mehmet Akalın'ın bu açıklaması da onların sayfasında da sık sık paylaşıldı. Biz de buradan paylaşmak istiyoruz. İyi Parti'nin de desteğinin devamını bekliyoruz. Hep diyoruz, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı açıklamalar, verdiği tasarılarla olmaz. Umuyoruz İyi Parti'den de ve umuyoruz artık iktidardan da, bakanlıktan da bu sessizliği çözecek bir açıklama gelse çok da güzel olur. Sadece mecliste seçim öncesi yapılacak bir yasayla değil, şimdiden hemen bir adaletsizliğin çözülmesi için yasa gelmesi lazım diye bekliyoruz, düşünüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.